Tamam mıyız şimdi? Her şey tamam mı? O, başlamışsın yine Özgür.
Ben yine başladım dedem.
Ya sana diyorum, bir gün beni ofsayta yakalandıracaksın ama ne zaman?
Bugün neler yaptık? Yakalandırmayacağım.
Bak şefin son dokunuşu elinde kaldı senin yüzünden.
Elinde mi patladı?
Ben normalde saklıyordum bunu.
Evet dedem.
Evet Özgürcüm, ellerine sağlık, içli köfteleri sen sardın, revani ben yaptım.
İçli köftelerimiz. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Elimize sağlık. Şöyle bir çekeyim revanimizi, içli köftemiz.
İçli köfte, revani.
Şöyle alayım seni, şöyle alayım seni, şu tarafa alayım seni.
Tamam, tamam.
Çorbamız ne çorbası var?
Şehriye çorbası Özgürcüğüm.
Of maşallah.
Bak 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 bak.
Çorba da hiç sevmem ama işte.
Tane şehriye, bu tel şehriye. Sonra ne var?
Soslarımız hazır.
Soslarımız hazır, tereyağımız hazır. Ve bugün pide yaptık. Dönerimiz var. İskender var. Hemen sunumu göstereyim. Zaten herkes biliyordur da ben yine göstereyim ya. Şöyle şu taraftan geç.
Sen yine bir göster bakalım dedi.
Ben yine göstereyim bak.
<laughs> Sen iyi gösteriyor, göster bakayım. Of of of. O tabağı nereye katacağını biliyorsun değil mi?
Bence de sen bırakma şimdiden ye. Yoksa bu tabak hep torpilli yapmışım.
İşte onun için diyorum ya.
Ben kendime yaptım aslında ha.
O tabağı direkt köşeye bırakıyorsun.
Tereyağı, tereyağı, dur, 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 dur. Bak. Tereyağını koydum. Huhu. Çek, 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 çek. Çek, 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 çek. Dur kapatma, dur. Dur sakın kapatma, dur.
Son dokunuşunu.
Şefin son dokunuşu elimde kalmasın bari.
Dur geldim, bir şeyler dönüyor burada. Vay arkadaş ya.
Kim geldi?
Elektrik zabitim, Buyurun buyurun, sizi de alalım.
geldi. Bizi suçüstü yakaladı video çekerken.
Kolay gelsin, elinize sağlık.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Teşekkürler elektrik zabitim.
Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın efendim.